Unutulduk bak yine
Allah'ım arka arkaya gelmesinden nefret ediyorum ya gerçekten.
Şuraya mı vent atsam acaba? Yoksa buraya mı vent atsam? Yoksa buraya mı vent atsam? Adam sana ilkin şuraya vent atarsın tam ortaya. Ne adam değilsiniz.
Şu an attım abi.
Arkadaşlar sakince bir oyun geçirmek istiyorum bugün. Sasuke'yi sünnet ettik. Sasuke'yi olursam ben edeceğim sünnet. Olursam ben edeceğim sünnet onu çekip.
Ona satayım bacın sa... Oo.
Lan ne oluyor?
Oldu lan sakin.
Kim öldü bu?
Sasuke.
Efendim Sasuke?
Bastı.
Yalnız Sasuke. Buradaki racon nedir bilir misin?
Nedir Şafak söyle.
Abi böyle boş emergency atan iyi eğlenceler dilenmez mi?
Abi sesim gelmiyor sizin de.
Better Craving'deki asmayın lan çocuk. Better Craving.
Abi sesim gelmiyor diyor.
Evet. Mantıklı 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 kanka.
Duymuyor yani.
Sesimiz geliyor mu?
Yankılanıyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor mu abi?
Geliyor.
Geldi geldi Sasuke
Ha, geliyor geliyor.
Sasuke İpo yani
Neyse.
Bu arada.
Sasuke bu arada şöyle bir olay var. Yani bu emergency call basıldığı zaman bu ortaya basıyorsun ya. Eğer düzgün bir infon yoksa o basan kişiye asıyoruz biz.
O yüzden eğlenceli.
Aynen. Şu an infon dinliyorum.
Ya basana basıyoruz abicim, anladın mı hani olayı?
Ver ver skip ver skip ver.
Skip boş ver.
Skip ya.
Bu çocuğu da maymunlaştırmayalım 12 yaşında.
Ne?
Oha lan çocuk.
Sasuke seni ben kurtardım Sasuke bak.
Neyse, Neyse. Bu korku sana yeter Sasuke.
Kafanızı mı s**eyim dedi. Buzi şurada bir tane vent vardı normalde biliyorsun değil mi? Oraya bir vent atsana kanka.
Kanka dur atayım bir iki dakika bir saniye.
Ben istiyor lan yine.
Dedikten sonra hemen atacağım.
Gel gel vent at şuraya.
Aha duyuluyor bak bak.
Al, beni duyan maldır. Özellikle Lito olan mal.
Kalabalık oldu bak. Arkadaşlar sosyal mesafe koruyabilir miyiz lütfen?
Ha. Ha, Sürpriz yapacağım kardeşim.
Ulan vent atma modunda kimse venti koymuyor etrafa.
Evet, ben oradaki görevim.
Çok daha hızlı yaptım. Bir dakika şunu da yapayım.
Görsel hafızam biraz zayıf kardeşim, ne yapabilirim? Yapılan kahpelikleri göremiyorum.
Şimdi bak bak. Hop vent. Ama tanrım. Bak istediğin kadar koyabiliyor mu bu arada?
Ozan ben oradaki görevim ha. <laughs> Söyleyeyim ben sana da.
Kanka var var görev var
Ne oluyor ya?
Ben...
Asılma durum olursa.
Imposter'ı bulma ihtimalimizi arttırıyoruz. Ozan impostor diyoruz. İki tane Ozan olduğu için %20 şansımız oluyor.
Tutar mısın?
Anladınız mı?
Yok mu dememiz Kim tepki verirse o impostordur.
Hayır, 10 kişiden.
Şafak. Nasıl?
Ay.
Oy.
1000 IQ taktik.
Gel,
Yok mu denememiz? Ama şimdi bir dakika. Çok riskli. Ben emergency basarsam beni asabilirler.
Ya ben korurum seni. Sasuke'ye skip vereceğim bak, tamam mı, Şafak'a asılma durum olursa.
Ne oluyor?
Emergency basacağım ama beni asmayın, tamam mı?
<laughs> Tamam. Tamam. Hadi bak.
Yapıyoruz abi taktik hadi go.
Arkadaşlar biliyorsunuz durduk yere emergency call basana direkt basıyoruz.
Abi ne oluyor ya?
Şafak
Bir saniye. Bir dakika.
Basıyoruz maalesef.
Infom var bu arada.
O bizi hiç ilgilendirmiyor bu arada.
Nedir?
Ölü yok ölü. Ne info olabilir ya?
Bir dakika, Tamam. Var oğlum, vent infom var.
Bir sessizlik alabilir miyiz? Şafak
Sessizlik. Ozan imposter abi.
Hangi?
Hangi Ozan'a mı?
Oo, 5. Ozan tamam, sesi çıkardı. İlk sesi çıkaran Ozan imposter'dır abi.
Ya ban mısın amık? <laughs> Öyle bir şey mi var oğlum?
Doğru doğru. Verdim ben.
Oğlum ban mısın lan?
Ozan ne alaka lan? Doğru mu bunlar Ozan? Oy vermeyin oğlum. Oy vermeyin öyle durduk yere. Saçmalamayın.
Oy verme durduk yere mal mısın ya?
Infomuz var.
Oğlum ben daha 5 dakika önce taratma yapıyordum. Abi o zaman 110 saniye eğlenceler size bu arada.
Ya kahpelik yapma kardeşim. Ben skip verdim, skip verdim.
Vermedik.
Kim abi?
Ya Ya kafa ne istiyorsan ona ver ya.
Sasuke. Sasuke sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Bunlar sana ne vaat etti de seni kandırdı?
Diyorlar gel Ozan abiye şey verelim. Neydi onun ismi? İşte
Hayır Barış abi. Taktiği söyleyeyim mi sana bak.
Bak.
Lan niye? Dur dur bir dakika Şafak, bir dakika. Niye peki? Bir nedenini sorgulamadın mı?
Sorgulamadım direkt evet dedim hadi geçelim. Ne yapayım abi?
Sasuke konuştuğumuz gibi.
Hadi be.
Verdim gitti abi.
Ozan'ı gerçek. Kanka ben skip verdim.
Ozan skip ver, ben de skip verdim.
Hadi geçelim.
Bekletme.
Yalnız taktik çok mantıklı bu arada. Bayağı Ozan.
Yalnız Şafak bir şey diyeyim mi? Son konuşan
abi <laughs> Bir geldi bana da.
hissettin değil mi? Bir bana da bana.
Ama
arkadaşlar ağlayacaksanız Among Us oynamayalım. Yani
yalandan bir asılma ihtimalim de geldi kokusu bana.
Şafak sen asıldın bu arada. Herkes sana verdi.
Hadi Ozan abi.
Ayıp lan.
Herkes sana verdi demiş. Ozan bir tek vermiş.
Kanka ben skip verdim bu arada Ozan.
Ben de skip verdim bu arada.
Ben de skip verdim.
Aynen.
Herkes skip verdi.
Yapacağınız işe sokayım ya. Gerçekten çok zorlaşıyor bu iş.
Oğlum Barış abi nasıl buraya uçtu?
Ya ben oradaki uçanım. Götünüzden element uyduruyorsunuz ya bütün gün. Lan Ozan'ı harcadınız lan şerefsizler. Sırf zevkinize, 2 dakikalık zevkinize astınız çocuğu. Arkadaşlar ben merak ettiğim bir şey. Ben uzun zamandır kameraya falan bakmıyorum. Şu kameraya baksam kesin bu malları görürüm ben. Vallahi bak.
Bak Emir'le biz imposterken söylüyoruz, asmıyoruz, ona göre roleplay oynuyoruz. Sen imposter mısın? Kesin doğru bilgi söyle.
Değilim abi.
Emir duydun mu lan sen de?
Vallahi derken bir hani...
Bir sesi titredi, bir sesi
Yemin edin mi abi?
Evet,
yemin edin mi?
Yo oyunda yemin edilmez, boşver.
Aynen tamam.
Barış abi taktiği verdin mi?
Sasuke Barış abi öldürür, kimseye söylemeyeceğiz.
Evet beğendim.
Öldür Sasuke, vur vur vur.
Nerede?
Sasuke. Sasuke. Mor olan mor olan yakala yakala. Sasuke mor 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 yakala kaçıyor Sasuke. Sasuke koş Sasuke.
Gel buraya Barış abi.
Gel.
Ya sen salak mısın ya?
Bir dakika. Sasuke.
Ben değilim abi bu arada.
Gel lan buraya.
Ne oluyor ya?
Oğlum sen geri zekalı mısın Sasuke?
Niye abi?
Gel buraya Barış abi, dur aradan çekelim vurayım ne demek? Mal şimdi bana diyorsun ben değilim Barış abi.
Abi güldük eğlendik bu arada.
Sasuke?
Abi ben
Niye?
Sikip basın diyor.
Vallahi abi ben değilim.
Ya doğruları söylersin şu an ya da asarız seni.
Değilim abi ben.
Ben seni asacağız şu an. Ya doğruları söyle, şunları sat ya da direkt asıl.
Sasuke
Abi şaka yaptım, ben değilim.
Aptal, sen beni kesmek için arkamda kovalamıyor muydun?
Gel lan buraya gel.
Hayır hayır gel lan.
Basardım abi, yakındık zaten.
İstesen basar mıydın? Al sana basalım biz de bir aklın başına gelsin.
Yok abi. Basmayın abi ya.
Skip attık Sasuke, korkma.
Atın abi atın.
Skip
attık, skip attık. Aynen skip at da eğlenme.
Atın atın abi. Abi bu ne?
Abi
Sen ne alaka? Bende hiçbir şey yok. Bende hiçbir şey yok.
Oy,
Şafak abi en son giderken şey dedi. <laughs> Sana güvenelim ben kafasına sıçayım bir de bize de en son galiba gibi bir şey söyledi. Geri zekalı seni Sasuke. Ya ufacık çocuğun var ya. Bak o saf temiz. Ya oğlum bir çocuğun siz saf edip beni de kandırın nasıl kandırıyorsanız. Gelin kandırın beni de.
Gel, gel abi.
Ne yaptınız, ne anlattınız?
Abi bak şimdi. Emir onu kandırdı. Ben Ozan olayında kandırdım. Dedim ki bak iki tane Ozan var. Ozan imposter dediğimiz şöyle dedik abi.
Tamam
Kesin info verdim ona. Dedim ki bak çok ciddi konuştum. Dedim ki Ozan imposter dediğimde hangi Ozan Hilk böyle ne alaka amık derse o imposterdır. Direkt ona oy ver dedim. Onun çok aklına yattı o fikir. Orada verdi. Emir de seni öldür imposter değildi zaten. Sasuke büyük ihtimalle. Yemin edeyim falan dedi. Emir bir anda gaza getirdi. Seni korkutmak için üstüne geldi. Biz de astırmış olduk sonra.
Ben beğendim abi.
Elimize de geçti.
Bak bak olay ne biliyor musun? Geçen el başladık ya kafeteryada.
Evet.
Hepimiz aynı yerde başladık. Ben admin'e indim, Barış abi admindeydi. Ve adminin önünde vent vardı. Bir dakika bir dakika gel gel. Adminin önünde vent vardı. Kafeteryada da vent vardı.
Abi.
Imposter.
Koymuş buraya.
Aa bas bas koş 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 koş. Koş koş. Ben kola gidiyorum. Kol basacağım. Ben kol basmaya gidiyorum.
Ah bak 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 kapıları da kapatıyor bak.
Abi strateji deniyoruz şu anda.
<laughs> Şu an
Deniyoruz.
Seni beğendim abi.
İşte. Abi.
Ya Vlad. <laughs> Efendim diyor bir de.
Az önce İlkin dedi ki Barış'ın geldiği yerde dedi vent vardı dedi.
Ya sen Barış abiye suç atıyorsan sana...
Şu an konu değişti. Kübra dur, konu değişti şu anda. Elektriğe gittik. Elektriği açmaya gittik. Birisi elektriğin üstünde pusmuş. Bir de vent deliğinin üstüne pusmuş yani.
Blood.
Wolf Team mi oynuyor abicim sen?
Zaten orada vent var kardeşim.
<laughs> Ne vent var?
Vay be.
İyi eğlenceler.
Ben oradaki ventim. Ben oradaki ventim.
Blood Zeki Kurt'u açmayı unutmuşsun kardeşim sen.
Gardiyanla
Kanka sen aynen sen gardiyan kurtla takıl.
Oğlum, Bak ağlayacaksınız bak. Bu arada net Nachos imposter.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arada-
Ya kanka sen Ozan'la Sasuke ile konuşursun sen.
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler kardeşim. Wolf Team'e devam.
Ya İlkin gelene gidene salladın ha bu arada bu oyunda. Şafak da Emir ayrı sallıyor zaten.
Farkında değilsiniz.
Abi kime salladıysam çıktı ama.
Lan kim çıktı gerizekalı? Oyun biterdi zaten.
Geri zekalısınız. Vallahi geri zekalısınız.
Hayır hayır geçen oyundan bahsediyorum. Bu oyun kimseye
Kanka eğer değilsen ya ne alaka benimle, ne alaka ne alaka ya.
Barış mı lan acaba? İlkin sana da sal.
Oy, Nachos?
İlkin ya İlkin İlkin. İlkin İlkin.
Uy, İlkin.
Bak,
Nachos hayırdır kardeşim ha?
Bir dakika bir dakika.
Benim görevlerim bitti oğlum.
Oğlum.
Ben veriyorum bu arada Nachos.
Ne her yere vent atmışlar. Bak sıça sıça gitmişler resmen ya. Elektrikte bir görevim var da daha çok var göreve. Şu an kameraya bakmayalı çok uzun zaman oldu ya. Emir'le Şafak yine bir salaklık yapıyor.
Ne yapıyoruz?
Şimdi Barış abiyi bulup öyle bir strateji yapmamız lazım ki böyle farklı birini bir anda astırmamız lazım.
Kim olsun o biri?
Dur bakayım, Barış abiyi bulalım mı?
Mami Kate orada. Nachos admin'e girdiler.
Bak şu var ya, gelin kanka bir şey göstereceğim. Burada doğmuyor muyuz? Şurada.
Evet evet.
Bak buradan vente bastık, gelin takip edin. İstersen üçünüz gelin, hiç problem değil.
Tamam gel.
Gelin. Gel. Bak geldim. Biz hepimiz buradan çıktık değil mi? Buradan aşağı gelmesi lazım. Buradan aşağı kimse gelmedi. Ben buraya geldim. Barış abi buradaydı. İki önceki el.
Barış abi nerede diyor Şafak.
Bak ben bu kadar diyorum. Barış abi imposter değilse beni kesin. Bir daha oynamıyorum bu oyunu.
Şimdi oradan iki kişi olarak çıkan.
<laughs> Kamerada Barış abi herhalde var.
Nerede la bunlar?
<laughs> Yok mu Barış abi?
Barış abi.
Barış selam sallan kameraya.
Kanka bu kameralara biz bir update atıp ses güncellemesi falan mı yaptık abi? Şafak anlamadığım bir şekilde kamerada herkesi duyuyorum. <laughs> Yemin ediyorum. İlki Evet.
Bizi duydun mu abi?
Yok bu, hatta Emir Salah dedi ki yok bu. Lan ne yapıyorsun? Ne hazır mısınız lan? Gerizekalı mısınız ya?
Hiçbir şey yok abi ben.
Ya bak ben şu kadar diyorum. Ben şu kadar diyorum. Barış abi bu oyun imposter değilse ben bu oyunu bir daha oynamıyorum.
İki kes Barış abi, kes kes kes. Vur lan vur, vur kaçıyor lan vur. Lan.
Bak, Suçu Şafağa atıyoruz bak.
kaçtı ya.
Suçu Şafağa atıyoruz.
Pardon. Sucu.
Gel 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 keselim, suçu Şafağa atarız.
Sucu bana atarsın.
Aa, vent atarken yakalandım.
Barış abi imposter değilse ben bu oyunu bir daha
Oğlum impostor olsaydım seni çoktan tutup yere yatırıp çatır çutur kesmez miydim?
Kafamdaki peynir kafamda erisin ya.
Bir dakika Nacho, Suzi bir salsanıza bizi.
Kafanda peynir yok mal.
Güvenliyim abi, kapıda dururum. Sıkıntı yok.
Hı.
Barış abi gel gel.
Bu venti de bir sen koydu ya. Bura kes kaç yani buradan.
Yok abi yok, biz değiliz, biz değiliz. Abi şimdi Kübra bana çok sesi battı abi. Yani bilmiyorum. O bir kumpas kurup onu astırmamız lazım gibi geliyor. Lazım gibi geliyor.
Normalde çok.
Oğlum dışarıda beni öldürüyorlar. Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Kim öldü?
Bir dakika.
Muzi'yi kim öldürdü
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Neyse güldük eğlendik artık.
Arkadaşlar Shield'ın orada buldum. Ne? Gerçekten orada buldum.
Öldürüp bastım demiyorsun.
Gerçekten orada buldum lan. Gerçekten.
İlkin seni zevkine asarım ha.
Sevindi. Evet.
Seni zevkine asarım.
Bir dakika, savunma yapmadan oy veriyorsunuz ya.
Bir şey diyeceğim. Ben gerçekten orada buldum bir ara bu arada ve bir de
benim Kübra'ya sallamamın sebebi ben duvarın arkasında öyle bir ses geçiren duvar Barış abiyle Şafak'ı dinliyordum. Kübra'ya vuracağınızdan dolayı ben direkt Kübra'da kendisi vurup öldürdü. Çünkü ben de sizin yanınızdaydım.
Infomuz olduğundan değil. Eğlendiğimiz.
Sen kapının önünde güvenlik değil miydin? Şiiyet de senin sağında değil miydi? Kim vurdu?
Işıklar kapalıydı abi.
Ben Şafak'ın sesini duyar gibi oldum ama buldum.
Şafak'la Ben de communication odasında.
Şafak biriyle konuşuyordu.
Şöyle bir şey var. İlkin biz infomuz olduğu için değil, sen çok sevindin diye seni asmaya ihtiyacı hissettik kardeşim.
Ama olur da hani baktık oyun bitmiyor.
Tamam, savunma yapmadan direkt oy verdiniz.
Yok bak İlkin bak baktık oyun bitmedi.
Oğlum, biz zaten sana vermedik ki, biz skip verdik zaten.
savunmanı değerlendireceğiz.
Sen yap savunmanı.
Mami sen neredeydin?
Ben Katie'ye verdim.
Elektriğe gidiyordum ben açmak için.
Ben skip verdim. Yapacak bir şey yok.
Ben de skip verdim. Yani biz öylesine seni bir denedik.
Şafak bas skip'e hızlı.
Ben de skip verdim.
Seni denedik Nachos.
Skip veren kimse yok.
Skip veren. Bana girmişim ben skip'e bastım ya.
Skip veren bir kişi olsun bari abi. Ya oğlum ben niye impostor olduğumda böyle oyun olmuyor ya?
Bunlar
Lan oğlum.
Şafak mı acaba?
Şafak'la Emir oğlum.
Ben öldürmedim ya, ben öldürmedim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben öldürmedim diyorum. Alo. Buldum senin sesini, Barış'ın sesini de duydum bu arada. Duyarken buldum yani.
Öldüm, öldüm, öldüm. Aa.
Yok ben böyle bir rezalete tanık olmak istemiyorum daha fazla.
Evet ben de böyle bir rezalete tanık olmak istemiyorum artık.
Ne? Evet Emir.
Nedense abi bir Mami'den böyle bir tık böyle bir Evet, evet.
Bana da geldi. bana Çok sessizdi değil mi?
Değil mi? Tryhard görev yapıyor. Ben fark ettim onu.
Sonundan
Yapıyormuş gibi yapıyor.
Barış Katie, Barış Katie. Sanki böyle bir Şafak'tan hafif
Yo, Barış normalde Barış diyorum. Mami hep konuşur normalde ama hiç çıtı çıkmadı.
Emir'le Şafak falan diye.
Abi ben Emir'e verdim ben. Gram da umurumda, kaybedersem de kaybederim.
Abi, ben Mami'ye verdim çünkü hiç konuşmadı, battı bana.
Bence
Eğlenceler bu arada.
Katie impostorsan Mami'ye ver.
Mami'ye de verebilirsiniz. Bilmiyorum.
Mami'ye ver. Mami'ye ver Katie, Mami'ye ver.
Yat lan aşağı. Yat.
Katie impostor bu arada.
Tamam,
Katie impostor fark etti mi Şafak onu?
<laughs> Gider ayak. Bir gider ayak. Kaybettiysek de kaybettik abi. Lose yazsın ekranında ya. Bu nasıl bir oyun lan? Hele şükür.
Sana bir şey diyeyim mi?
Oha.
Gerçekten onu bulmuştum ama Mami öldürmüş.
Oğlum Şafak, Emir.
Bırak ya.
Impostor dediklerim impostor çıktı. Vallahi impostor dediklerim impostor.
Ya bırak ya.
Eğlendik eğlendik güzel. Güldük, eğlendik.
Impostor dediklerim impostor çıktı bu arada.
Seri seri.
Oğlum siz nasıl bir salaksınız ya?
Saygınız yok. Instagram'a bak.
Oğlum siz ikiniz nasıl bir salaksınız ya?
Hikayeye bak kardeşim, o kadar diyorum.
Bakacağım birazdan, bir dakika, impostor muyum? Evet, teşekkür ederim.
Ben impostor.
Arkadaşlar kaçın benden.
Emir gel, Emir gel, Emir.
Abi gram bunlarda akıl yok Allah.
Kandıracağım seni, kandıracağım.
Dur bir dakika.
Beni giriş yapıyorum şimdi. Gel bak şurada yapacağım.
Tamam yap hadi.
Ne yapıyorsun?
Ben tat.
Ya oğlum demeyeceksiniz. Ya var ya Mami. Ben impostor olsam öyle oyun olmaz ha. Lan hepsi 2 IQ'ya düşüyor ya.
İnsan trollerim. Ben değilim.
Bir dakika.
Aha.
Sasuke git başı belanı. <laughs> Ne diyorsun lan sen?
Aa. Ha tamam. Oha Sasuke kesin sen.
Çok çok.
Sakla şunu, sakla, biri geliş güzel.
Aynen. Fark ettim onu.
Sakla biri geliş güzel. Lan oğlum niye saklanmıyor lan?
Önceki
Aha o ne?
Ay.
Ne oluyor
Hızlı bir şekilde ayrılan
Şafak Şafak ve Emir. Artık çocuğu bir salın al.
Sasuke sıkıntı.
Harbi ya, çocuğu salın ya.
Şafak ve Emir doğruyu söyleyin. Kim impostor?
Bir dakika ben anlatayım mı abi?
Kim kesti?
Bir saniye, ben
Son soruşum. Anlat.
Tamam.
Anlat.
Biz Emir'le klasik mekanımıza gittik. Imposter mısın değil misin, imposter mısın değil misin konuşmasını yapmak için. Sasuke takip etmiş. Lan şerefsiz diye bir girdi. Sonra
<laughs> Bu arada kesin yaşandı bu olay eminim.
Sonra şerefsizi uzatırken havadayken öldü abi.
Kim peki bunu yapan?
Abi şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Sasuke'nin bu saygısızlığı karşısında impostor olanı astırırsak Sasuke'yi de memnun etmiş oluruz. Bence Sasuke'yi cezalandırmak için bunu görmemezlikten gelir.
Sasuke demeyecek impostor değildi ama demeyecek bok yoluna gitti.
Hayır.
Hayır abi ben ikna olmadım.
Bizim olduğumuz yer öyle bir yer ki lan şerefsiz.
Haklı oğlum. Ama haklı. Lan çocuğu 12 yaşındaki çocuğun duygularıyla oynayıp adam imposter diye kim bile hissettirmişler. Bayramı gel lan buraya, gel lan buraya diye üzerime saldırıyor. Kanka.
Güldük eğlendik Barış.
Ben Emir'e verdim vallahi.
Arkadaşlar inanmıyorsunuz.
Ama Şafak'a verdim ben.
Abi bana verirsen inşallah kaybedersin.
Şafak'a ver, Şafak'a ver. Oha.
Şafak yat aşağı.
Abi Sasuke ile beni yalnız başıma bırakmayın ya.
Ben skip verdim.
Şafak.
Ya siz var ya rezil oyuncularsınız.
Siz şaka mısınız ya?
3 skip veren kim ya?
Niye vermediniz?
Ya şakalar ya.
Herkes birbirine vermiş, ondan sonra niye vermediniz?
Şafak değil çünkü. Değildi.
Değil bu.
O zaman Emir sensin.
Abi biz birbirimizi satmayız.
Bak.
Koyduklarım double paket sanki ya.
O zaman ikinizi de asarız lan.
Belasını bir de biz birbirimizi satmayız diyor ya.
Asarız lan.
Asın ya şu salakları.
Ne oluyor?
Ozan dur dur, kapı kapalı.
Bak ben değilim ha. Ölürse biri benden şüphelenmeyin he.
Ah.
Aynen, kesin şüphelenmedim.
Gel gel gel, kapı kapalı lan.
Şu an şüphelenmedim.
Ben oradaki şüphe.
Barış abi.
Ne oluyor?
Hayır! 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 Hayır!
Bas bas bas. Bas bas bas.
Aa, arkada kan çıktı, kan çıktı.
Yo yo yo. Oha mami oha.
Ha, beni dinle. Beni dinle. Bak. Alo. Alo. Ben konuşuyorum.
Oğlum seri katil var oyunda.
Kanka. Beni dinle, beni dinle, beni dinle. Bak.
Evet.
Şafak ve Emir. Tamam mı? Önce Şafak'ı asalım, sonra Emir piçini asalım. Ama Şafak %3 milyon Şafak, çünkü önümdeki kapıları hep o kapatıyordu. Seni gram da dinlemiyorum lan, 12 yaştaki çocuğa utan lan.
Bir saniye, bir saniye. Geri kalanla konuşuyorum.
Evet.
Blood Rapper'ın sesi hiç çıkmadı. Ben Blood'a verdim oyu.
Şafak sen var ya, sen ekmek yok sana lan.
Güldük eğlendik Şafak.
Güldük eğlendik abi.
Yeter Şafak, bu kadar eğlence.
Emir Blood'a veriyorsun herhalde Buzi ile beraber.
Ya Wuzi bir şey diyeyim mi? Blood'dan ben bayağı şüphelendim. Geçen oyunda zaten sana...
<laughs> Bu ikisi var ya, bu ikisi.
Hayır Şafak.
Vay şerefsizler ya.
Yattan aşağı Şafak.
Bir de
Dibi ilkini kesti.
Lobi lan.
Ben biraz Sasuke'yi dinleyeyim bir dakika.
Sasuke.
Bir de Sasuke'nin yanına gönderin.
Şerefsiz diye giriyormuş.
Ne oldu Atladı Şafak.
Barış abi. Vallahi billahi ben değilim bu arada.
<laughs>
Abi gerçekten değilim bu arada.
Blood gel gel Emir Blood gel. Emir Blood gel.
Kanka, gel, görüşelim.
Emir Blood gel. Emir Blood gel. Gel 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 gel. Toplantı yerine geçelim.
Nerede bu?
Ne oldu şimdi, atladı Şafak?
Vallahi billahi ben değilim bu arada.
Böyle bir insansın. Ne böyle bir şey yapıyorsun ya?
Abi gerçekten değilim.
Ama çok gelişine geldi Sasuke.
Kanka, gel bir görüşelim.
Git ya, yanımdan git, bir daha gelmeyeceğim yanına. Bir daha gelmeyeceğim. İnşallah impostor verir de seni bir keseyim ben.
İyi eğlenceler.
Oğlum elektriği niye yapmıyor bu kimse ya?
Arkadaşlar şöyle bir durun. Aranızda kimse diğerini kessin. Söylemeyeceğim kimseye.
Keşke olsaydım abi ya.
Emir. Kesme lan beni.
Ben değilim.
Bir emir dedi. Bir emir dedi abi, fark ettim. Böyle bir emir dedi orada. Lan Emir. <laughs> Tek kaybettiğim ama bilemedim. Cidden.
Abi bak.
Görev yapayım mı? Bak görev söyleyeyim size, gel.
Fazla uzatma tak diye öldü ama tam abi o zaman üçümüz de değiliz.
Gel, görev söylüyorum. Ah, uzun ok atma görevi yapıyorum. Ses geldi.
Tamam bak Ben sana bir şey söyleyeyim. Bir tane görev var. Bunu herkes yapmak zorunda. Herkes doluyor bu görev.
Tamam söyle.
Şu bu görev. Yap.
Burada görev yok ki.
Bende de yok.
Ha tamam o zaman. Doğru söylüyorum.
Burada ben sana söyleyeyim, tuşlu var.
bu deneme miydi abi?
Anladın. Geçti. Zeki kurtunu açmış bu.
Bende yok abi, burası yok bende.
Diğer vent de buraya. Şşş, bak şimdi. Vent plane'i izle.
Görmedim.
Görünmezim çünkü ben.
Tamam.
<laughs> Oğlum bu ventler çok iyi lan yalnız. Daha ebesiniz örekizde çıkıyorum.
Oha abi ya.
Hadi lan oradan yalancı.
Oha ya.
Çünkü ben hiç görev yapmadım. Daha açılmadı burası.
<laughs> Aptal. Bu nasıl?
Selamünaleyküm.
Ya daha zor bir şey ver. Ver daha zor ver ya.
Selamını verdim.
Ver ya.
Aleykümselam kardeşim.
Amına tövbe tövbe tövbe.
Burada tuşa basmamız gerekiyor da Ozan. Oğlum çok hızlı lan bu.
Ben koruyorum sizi, merak
Böyle bir şeyim var ya.
Oğlum hızlı değil lan. O mesela yukarıda önce solda veriyor, sen soldakileri sağa geçiriyorsun.
Öyle bir şeyim var ya. Hayatımda ilk defa öyle bir şey gördüm ben ya bu oyunda.
Kaç abi, Kaç abi.
Vallahi.
Ne oluyor lan?
Vur Ozan, vur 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 vur.
Ne?
Ha, ne? Abi kaç, Abi.
He, ne oldu?
Geliyor geliyor.
Ne yapıyor la bunlar?
Benim navigasyona kaç görevim var öyle ya?
He.
Kim vardı acaba burada ya? Bilmiyorum ki abi, oraya geçen insanı bilmiyorum. Şimdi cesedi ben bulsam benim üzerime patlayacakmış gibi hala.
1 1. Communications'ta uzun bir süredir bir kişi bekliyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hala communicate. Bu kadar uzun sürmez abi. Bir öldü burada.
Blood, Blood, Blood.
Ne oldu lan?
Blood kolay gelsin kardeşim.
Sen nereden geldin?
Şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar size. Öncelikle admindeydim. Communications'ta biri vardı. Bekledim özellikle hani böyle hani öldü mü kaldı ya bir şey oldu mu yani. Orada görev yapma süresini hesapladım. 20 saniye geçti. Birazcık daha ona kadar saydım içimden. Baktım hala orada, gittim reportladım. Navigate Room'da da biri vardı. Muhtemelen o kişi de Uzi veya artık geçen tur kim hayatta aklını tutamadım o kadarını. Yani önüme sonra Blood çıktı şeyden. Admin'in tam çıktım kapıyı döndüm tek Blood'la karşılaştım. Blood'ı asalım bence, uğraşmayalım. Nasıl?
Blood kötü.
Zaten biz Şafak'ta Blood demiştik, inanmamıştınız. Yani boş boşuna Şafak'a astık.
Emir,
Bu arada Blood değil. Ben o cesedi çoktan gördüm. Navigate odasında bendim.
Evet.
Baktım.
Konuş kardeşim.
Bulamadım birisini. Döndüm sağ üstte gittim. Görevimi yaptım. Çünkü ben onu raporlasaydım olay benim başıma patlayacaktı. Sırf zevkine beni asabilirdiniz.
Tamam, ben de
Ya Blood değil ama eminim ondan.
Komsa raporladım abi ben de zaten.
Komsta öldü zaten.
Bak dediğin infoyu da doğruladım abi orada adminde olduğum için.
Emir'i bir gönderelim ya.
Aa bak gördün mü abi nasıl?
Bir triggerlandı Blood, onu da anlamadım.
Oğlum benim üzerime oynuyorsun. Çok açık ve net yani.
Ben senin üzerine oynasam, sen crewmate olsan zaten bana karşı bir şey yapmazsın. Çünkü crewmate olduğumu bilmiş olursun. Ve sen beni şu an astırmaya çalıştığın için impostor olduğun gerçeğini...
Oğlum değil, asmasınlar bana.
Yo. Hızlı abi, hadi hemen bitirelim oyunu, gerek yok. Ben başka bir şey demiyorum abi. Gayet de mantıksal konuştum.
Evet. Emir ve mantık.
Ben skip veriyorum bu arada.
Ben de cidden skip verdim. Kim olduğunu bilmiyorum.
Abi yani-
Güzel. Aa Mami bayağı iyi skip verdi, senin hayatını şu an gel. Gel gel. Gel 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 gel. Az şu Mami'yi.
Mami ile Emir. Mami ile Emir.
Az az şunu, az şunu.
Benim alakam yok.
Net Mami ile Emir Barış.
Ulan kendisi yapınca bir şey yok, ben yapınca şey. <laughs> Hemen az şunu.
Ya, Salak ben.
Yok abi.
Alaka yok. Hayır bak.
Ozan ya da bir dakika bir dakika. Ama yaptığın adamlık değil.
Ozan
Double'a gittik zaten ya.
Mami Mami ve durdu.
Ulan var ya.
Hayır,
Durdu öyle şey verdi bu arada.
Oğlum Bak bak.
Fark ettiniz mi onu?
Durmadan da.
Bir saniye yaşama izni verin bana.
Kimin öyküsü bu?
Ben
Aha. Aha.
Emir kesin.
Abi hayır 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 hayır. Ozan'a as. Ozan V'ye as abi. Ozan'a as.
Ozan abi bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Ozan, Ozan.
Abi ben yine ne yaptım durduk
Kesin.
Niye abi skip vermedin?
ya?
Niye skip vermedin? Bana onu söyle.
Kliklerinden belli zaten.
Aynen
Ne skip abi? Benim skipimden ne alakası var bu işin? Aa.
Daha tabii nasıl ne alakası var?
Kliklerinden belli.
Emirse de kaybetmeyi hak ediyoruz abi.
Alo. Hayır bir şey diyeceğim. Ne alo? Ne oluyor ya yine? Alo.
<laughs> Bir mindfuck yaşadı bir. <laughs>
Oğlum ben demin de aynı şey yaşadım. Bak Instagram'ı aç bak. Oraya ne attım şimdi yine atacağım aynısını.
Kanka ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Aç Volki diye at.
Yani oynamayı da unutmuşsunuz siz bu oyunu ya. Oğlum hepiniz mi eşanlık için oynuyorsunuz ya? Lan 4 tane imposterla oynuyoruz her oyunu ya. Skip verdim diyor.
Oğlum bu arada gerçekten.
Skip verdim diyor Mami. Bana beni beyit diyor anasını satayım.
Oğlum ben skip verdim demedim.
Lan ta sen de başkası verdi işte. Kaybettiysek vallahi sıkıldım. Bu ne kadar kötü bir takım ya. Gene bir kaybettik.
Ben böyle bir rezalet görmedim bu arada ya.
Easy game easy easy.
Kazandık bu arada.
Hani oradan nasıl bana geldi ben çok...
Aa kazandık lan.
Sektirdik, güzel sektirdik.
Nice,
Oğlum nasıl kazandık?
Abi, ben dedim abi.
Aynen Ozan'dı çünkü.
Ya Ozan abi sana dedim ya.
Ha. Ney Sasuke?
Sasuke'nin ölüşü görmeniz
Dur Sasuke bir şey
Ne dedim Ozan abi anlamıyorsunuz abi.
Ben dedim Ozan abi.
Oğlum Sasuke bir daha öldürmeyin ya bu arada. İyi.
Ozan bir de diyor ki bana imposter gelirse kurban keseceğim dedi.
Ben şuradan arkandan geleceğim. Şafak abi lütfen bekle.
Hadi kes şimdi.
Tamam sen benim yanımda takıl Sasuke.
İnşallah bir impostor verir ya.
İnşallah bir imposter verir ya diyor. <laughs>